Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. 3x3 küpü yapmak istiyorsanız bu videonun sonuna gelin. Çok uzatmadan videomuza başlayalım istiyorum. Şimdi bu videoda da %100 garanti küp çözmeyi öğrenmeyeceksiniz. Şaka çıkardım. Öğreneceksiniz. Şimdi videomuza uzatmadan başlamayalım. Hadi başlamayalım. Dışkayla şimdi başlayalım. İlk olarak beyazlardan bir artı yapmıyoruz. Şaka artı yapıyoruz. Şimdi şu kenar parçalarından oluşan şöyle bir artı yapıyoruz. Ama ilk olarak şöyle ortada bir tane şey olmalı. Beyaz parça, ortası beyaz parçası olan bir şey buluyoruz. Orta parçası beyaz olan bir katman. Kısaca bir katman buluyoruz. Ve onun yanlarına şu beyazlardan, kenar beyaz parçalarından getiriyoruz. Kısaca artı yapıyoruz. Mesela şurada bir tane var. Şurada şöyle. Şurada bir tane var. Onu şu getirmek için şöyle. Bunu yukarı kaldır. Sonra şunu şuraya getirmek için şunu şuraya getirmek için saat yukarı kaldır. Birazdan arttı. İlk katman yani algoritma demeyeyim, katman şeklinde bittik. Üçte birini tamamladık. Şimdi ikinci yerim dörtte bir. Üç, şöyle olan şu şöyle, şu yeşil ise şu da yeşil olmalı. Şu yeşil, şu mavi ise şu da mavi olmalı. Şu mavi yeşil ise şu da yeşil olmalı. Mesela şöyle. Böyle. Böyle. Onu iki tane garanti oluyor. Ben de olmuş bir tane. Üstü çeviriyor.
Bir tane olmuş, iki tane olmuş. Kırmızı ile yeşil, sizde mavi ile turuncu da olabilir. Yeşil ile turuncu olabilir. Bunları attık. Onları siz anlatırsınız. Şimdi şununla şunun yer değiştirmesi için şunları bozmaya ve artıyı bozmaya. Şu getireceğimiz parçayı en altta getirdim. Sonra şu hangi renkse o rengin altına getirdim. Sonra iki yukarı yaptım yani. Ön kısmı iki kere yukarı kaldırdım. Sonra altı yine sağa attım. Yani sizde iki tane de sola. Ama yine şu rengi ben turuncu, yeşil, kırmızı, beyaz beyaz. Şunu şöyle getirdim şuraya. Bu rengin altına turuncunun. Ve hepsi olmuştu. Olmadıysa katma şeyine iki bir defa daha şöyle oturmuş yani. Bu amacı söyleme. Şimdi şu yani yukarıdaki köşe parçaları, yukarıdaki köşe parçaları. Bak bunun gibi böyle yerine oturması lazım. Diğer köşe parçasına bu oturmamış, bu oturmamış. Bakın sağında solunda. Sağındaki renk, sağındaki renk yeşil, sağındaki renk kırmızı. Burada ne var? Sarı, turuncu, mavi ne alaka? Ve o rengi buluyoruz. Kırmızı, kırmızı, yeşil, beyaz. Hep beyazı üstte tutuyoruz. Kırmızı, yeşil, beyaz. Nerede? Kırmızı, yeşil, beyaz. Kırmızı, yeşil, beyaz. O parça burada. Ne yapıyoruz? Aşağı şu olan parçanı iniyoruz. Alt sola atıyoruz. Ve o şeyi yukarı. Şimdi onu şeyine getir. Şu parça, o kırmızı, yeşil, beyaz olan parça o ikisinin arasına geliyor. Kırmızı ve yeşilin arasına geliyor ve şu algoritma oturuyor aşağı.
yukarı, aşağı, sol, yukarı. Bunu sık sık uygulayın. Bu ileride karşımıza çıkacak. Aşağı, sağ. Oturdu bak. Oturdu. Oturdu. Şimdi diğerlerine hızlıca yapıyorum. Kırmızı, mavi, beyaz. Nerede kırmızı, mavi, beyaz? Kırmızı, mavi, beyaz. Kırmızı, mavi, beyaz. Bak bu kırmızı. Kırmızı, mavi, beyaz. Ben tekrar aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, yukarı, aşağı, sol, yukarı, sağ. Ve oturdu. Algoritma bir tamdır. Mesela şöyle oturdu ya. Sağı yapmazsam olmaz. O. Sağı şöyle oturdu ya şu parça. Yapmazsam bozulur. Diğerle geçiyoruz. Mavi, turuncu, beyaz. Nerede? Mavi, turuncu. Aa, burada. Mavi, mavi, turuncu, beyaz. Aşağı, sol, sol, yukarı, sağ, aşağı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. İlk katman bitti. Ve ikinci katman şey. Beyazı altta tutuyoruz. İkinci katman. Beyaz alt. Ve buraya bakıyoruz. Şu amacımız orta katmanın kenar parçalarını uygulamak. Şöyle kenar parçası. Mesela şu parça şuraya gelmeyi ne yapıyor? Onu az sonra göster. Şimdi burada kırmızı yeşil parçası nerede? Kırmızı yeşil. Aa, burada az önce gösterdim. Kırmızı yeşil. Ve altındaki parçanı kırmızı. Ve onun kırmızını üstüne getiriyorum. Getirdim. Bunu nereye oturmak? Buraya. Üstüne renk ne? Yeşil. Yeşil nerede? Sağında ve sağ yukarı. Üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst tekrardan sağ ve sağa çevirdim. Solu yukarı kaldırdım. Yukarıyı sola attım. Solu aşağı indim. Gördüğünüz üzere şu oturdu. Şimdi bunların diğerlerine. Bak bu sefer Yeşil turuncu nerede? Yeşil turuncu burada oturmuş. Altındaki turuncu oturmuş. Renk ne? Yeşil. Şimdi sol tarafa oturacaksa bu algoritmayı üst sağ, tersine bakın, tersine. Sol yukarı, üst sola, sol aşağı, üst tekrardan sola, küpü sola çevirdim. Sağa yukarı kaldırdım. Yukarıyı sol, sağa attım ve sağa indi, aşağı indi. Gördüğünüz üzere son bir parça kaldı. Bunun rengine turuncu mavi, turuncu mavi nerede? Aslında turuncu. Turuncu nerede? Aa, bu. Oturttum. Şimdi sağ parçasını oturttum. Üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, sağ, sağa çevirdim, üst sola, sol, işte yukarı sol, sola, sol aşağı ve son katmana geçiyorum. Son katmana geldiğimizde tekrardan beyaz aşağıda. Burada birazcık çok algoritmamız var diyeyim. Şöyle ilk algoritmamızdan başlayalım. Bu amacımız, yani burada ilk algoritmamız şu amacı gerektiriyor. Sarılardan artı yapmak. Ve başlayalım. Onun için bir algoritmamız var. Her yerde o algoritmayı uygulayacağız. Diyelim tek nokta olabilir. Şöyle tek nokta. Şöyle düz olabilir. Düz. Böyle düz artı şöyle artıyı. Onu gösteririm de şu an amacımız bozmak istemiyorum. Düz artı olabilir. Şurası sarı, şurası sarı, şurası sarı. Ve hele şu direkt artı olabilir. O zaman bu şeyi geçebilirsiniz. Ama gerçi geçmeyin. Öğrenirsiniz.
Öğrenebilirsiniz. Şimdi böyle L ilk artıda böyle nokta varsa onu istediğimiz yerden tutabiliriz. Ben de L olduğu için, yani L şeklinde olduğu için bunu şöyle tutuyorum. Bir tane sarı burada, bir tane sarı burada. Yarım artı değil. Şimdi şöyle ön kısmı yukarı sağ, ön kısım sağ, işte sola, ön kısım sola, sağ yukarı, sağ yukarı, üst, sola, sağ aşağı, üst, sağ ve ön kısmı sağ. Gördüğünüz üzere şimdi ne oldu? Yani düz katman oldu. Şimdi normal küçücük şey olanlarda, şöyle nokta olanlar isterseler geriye alıp şu şeye bakabilirler. Onların şu an tek nokta olanlarınki, çünkü şu an az önce benimki olan L oldu. L. L oldu. Şöyle L oldu onlar. Benimki ne oldu? Şimdi benimki düz bir artı değil, eksi oldu benimki. Biz bunu ne yapacağız? Paydasını öğrenip artı yapacağız. Ne yapacağız? Tekrardan aynı algoritmayı kullanıyoruz. Ön kısmı sola attım. Sağa kaldırdım. Üstü. Üstü. Sağa attım. Sağa indirdim. Üstü sola attım. Ve ön kısmı in. Beyaz katmanı yani sola at. Gördüğünüz üzere artımız olmuştu. Nokta olanlardaki şu an düz artı oldu. O algoritmayı şöyle yan tutarak, şöyle yan tutarak, yani şöyle olarak böyle tutarak Hemen şimdi diğer amacımız, bu algoritmanın amacı da şu yanları. Hani şu şöyle artıdan sonra biz böyle kenarlara uyuşturmuştuk ya. Şimdi burada aynısını yapıyoruz. Şurası kırmızıysa şurası da kırmızı. Şurası yeşilse şurası da yeşil. Şurası turuncuysa şurası da turuncu. Ama burada farklı bir şey var. Burada şu üst kısmı böyle oldu. Diyelim bir tane oldu. Bunları böyle indirip yapmıyoruz. Bunda bir tane algoritma devreye giriyor ve o algoritmadan yapıyoruz. O algoritma da şu şekilde. Tabii şöyle iki tane garantili oluyor ve onu bir tanesini sağımda, bir tanesini arkamda. Bir tanesi sağımda, bir tanesi arkamda. Algoritma şöyle. Sağ yukarı, üst, sağ. Sağ aşağı, üst tekrardan sağ. Sonra sağ yukarı, üst, iki kez sol, sağ, işte iki kez sola ve sağ aşağı, üst sağ. Bende hepsi oldu. Böyle gördüğünüz. Hepsi uyuştu şöyle. Şimdi üst köşeleri yapma. Üstte köşeleri yapma. O nasıl olacak? O da şöyle. Böyle bir tane uyuşuk parçamız yoksa mesela şöyle bir tane uyuşuk parçamız olur. Böyle olmuş. Bu yerinde değil. Nereden anladım? Sağında yeşil olmalı. Solunda da işte sağında turuncu olmalı. Solunda da yeşil olmalı. Ve üstünde de sarı olmalı. Burada yani sen illa onlar öyle olmalı demiyorum. O bu parçada yeşil, turuncu ve yani sarı olmalı. Burada ne var? Mavi, turuncu, sarı var. Ne alaka? Ne alaka? Bende hiç yerinde olan parça yok. O yüzden istediğim yönden tutabilirim yani. Hiç parça olmayan o yönden tutuyor. Ve bir tane parçası düzgün olan ise o parça, diyelim şu parça uyuşuk. Bu parçayı var. Onu böyle tutup solumda tutuyorum. Ve algoritma şu şekilde. Sağ yukarı, üst sağ. Sol yukarı üst sola, sağ aşağı üst sağ ve sol aşağı üst sola. Böylece benim parçalarım oturmadı. Oturabilir de oturmadı ve ben bu algoritmayı tekrarlıyorum. Ama yerine gelen parça var. Bu parça yerinde. Nereden anladım? Turuncu, mavi, sarı olmalı. Ben burada ne var? Turuncu, mavi, sarı yerinde olmalı diyorum. İlla şu şöyle oturmalı değil. Şöyle oturmalı değil. Şurada sarı olacak, şurada turuncu olacak, şurada mavi olacak değil. Öyle olacak ve ben bu parçayı şöyle şey yapıyorum. Üstü hani şöyle öyle yani yerinde oturan parça var. Solumda tutuyorum ve algoritmamı uyguluyorum. Sağ yukarı üst sağ. Sol yukarı üst sola, sağ aşağı üst. Tekrardan sağ sağ attık ve bunu böyle attık. Yani ezan orada bir elektrik kesintisi olduğu için şey yapamadım. Ve parçalarımız oturmuştur. Oturdu hepsi. Ben de hepsi oturdu. Bu zaten uyuşuk değil. Hangisiydi ya? Unuttum. Boş verin. Hepsi uyuşmuş zaten. Ve son algoritmamıza geldik. O algoritma ne? Size ne demiştim videonun başında? Sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ. Onu elinize alıştırın. Çünkü o algoritmayı şimdi burada kullanacağız. Şöyle bir tane parça seçiyorum. Ben bundan başlayacağım. İstersen bundan başlarım, istersen de bundan başlarım. Ama ben buradan başlayayım. Ve başlıyoruz. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı. Oturdu ama algoritma de sağ. Algoritma bir tamdır. Şimdi bu parçaları bize getiriyor. Şöyle biz ona gitmiyoruz. O bize geliyor. Üst sağ attım. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Burası da bitti ve Son yerimize geldik. Bu parçayı kendimize getiriyoruz. Getirdim. Algoritmamızdan sağ aşağı sola, sağ yukarı alt, sağ aşağı sola, sağ yukarı alt, sağ aşağı alt sola, sağ yukarı alt, sağ aşağı alt sola, sağ yukarı alt. Bitti. Küp videomuz bu kadardı. Haydi bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bye bye.